New York'a gidiyoruz.
Och dra åt bandet.
Oh.
Det först när du lämnar flygplanet genom ut och
<laughs>
Merhaba YouTube.
maskerna
Stockholm'da görüşürüz.
Stockholm'den herkese selamlar. Bir şey diyeyim mi? Orada da güzel yerli sokaklar var gibi ama bilmiyorum.
O teker Kanka çok çok pahalı ya.
Nasıldı Preda?
10.000 kron falan bir tane gömlek.
Kaç para bu?
Matematiğim yetmedi.
Bu videoyu İzmir'den falan İstanbul'dan izlediğin zaman diyeceksin ki ulan keşke biraz daha harcasaymışım.
Harcarken üzülüyorum. Çok para gidiyor ama şey mantıklı şey değil. Sadece yola para gidiyor ya, o üzüyor aslında. Ama pişman olmam herhalde ya. Sonuçta geldik gördük.
Ben olmam. Ben net olmam. Ben mutluyum şu an. Bir daha ne zaman?
Yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapmadıklarımdan.
<laughs> Bir daha ne zaman geleceğiz?
Aklım tabii ki de yok ya, evet.
Yapamadıklarımda.
Yapamadıklarımdan.
Hayatımda kaç defa Stockholm'e gelebilirim ki?
Ben pişman değilim. Arkadaşlar Avrupa'yı trenle gezin. Gerçekten daha mantıklı.
Niye öyle?
Uçağa 7 euroya 8 liraya uçak bileti alıyorsunuz.
25-30 euro olduğu için.
Havalimanından şehre gelirken 25 euro veriyorsunuz.
Yani onun yerine direkt trenle şehir merkezine 15-20 euroya gelirsin yani.
Aynen. İşte geliyor özel harekat.
Şu kazı vur bakayım.
Kaz mı?
Ördek anasını şimdi.
Karatanı kara basarım. Neden?
Bayağı vurdu ne?
Kazı vurdu.
Çok uzaklaştım da vurdu kazı.
Gıcık ya. Yeşil başlı. Söyle türküyü.
Gir gir gir. Daha, daha fazla gir.
Türküyü söyle.
Ben bilmiyorum.
Ali'nin sesi güzel ama bize yalan söylüyor sesim güzel değil diye.
Sertaç yeter be kardeşim ya. Baba büyüksün, yakıyorsun baba ya.
Şunlar ne zaman görüşürüz?
Ya ben sizi vuramıyorum. Bak ben ne dedim? Bana karatanı kara basarım dedim. Hadi bas. Hadi gel. Atma, atan olmadı. Ben atayım da. Ya hayır.
<laughs>
Hayır, bu da girdi. Çıkar.
Oha, <laughs> saçmalama. <laughs> Manyak. Elinde. <laughs> Ona niye attın? <laughs>
Abi bir liram var mı be? Vallahi dilenci.
1 lirayı İsveç'te ne yaparsın?
Lira zaten burada 0 lira.
<laughs> Oo. Şurana bir tane kar attım, hıcını alacaksın diye daha çok acı çektin ha.
Oğlum artık birbirimize Etmekten vazgeçerim.
İntikam alacak diye kendine daha çok zarar verdi.
Evet, zaten hava soğuk. İntikam soğuk gelir de hava soğukta ya.
Metin lütfen. İlk esprin miydi ya?
<laughs>
Abi çok havadan dolayı soğuk espriler.
Ya tipime bakar mısın? Ben aslında yoğum.
Nasıl Stockholm?
Çok güzel, ben beğendim.
Senin beğenmeyeceğin bir yer olacak.
<laughs> Bence ben Paris'te çok hayal kırıklığına uğrayacağım gibi hissediyorum.
Böyle gidersen zaten oraya uğramayacaksın. <laughs> Mantıken. Metin esprilerini özledik ya.
Artık yapmıyorum.
Patlat lan bir tane.
Ama şimdi böyle söyleyince hemen gelmedi aklıma
Ben
<laughs>
lütfen.
Metin'den daha güzel espri yapıyorum değil mi Metin?
Aha.
Evet.
Vay.
Mesela bu bile daha iyi espriydi yani. Benden daha espri yaptı.
Oho.
Müze kapalı. Bak.
Heh.
Müze kapalı bu kadar.
Şunun kumandasını versene.
Sezonluk.
Çekmiyor mu?
<laughs> Yok, volümü aç.
Şimdi mecburen kendimi bağırarak konuşmak zorundaymış gibi hissediyorum. Benim ses tellerimi acıtıyor. Sen beni kes direkt en iyisi.
<laughs> Sen.
Neyse.
Kanala like atmayı ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir de yorum yaparsanız. Bildirimleri açın şuradan yukarıdan.
Instagram'ımı ekleyeceğim oraya.
Instagram'dan bizi takip edin lütfen. Özellikle beni.
Biliyorum niye özellikle seni mesela?
Eklemiyor mu senin adın?
Beni ekleyebilirsiniz.
Ali'nin selamı var. <laughs> Hangi Ali'nin?
Ali.
Sonuç bende.
<laughs>
20 yol valla.
Yes. Havadan dolayı arkadaşlar, yoksa sıcak espriler de yapıyoruz yani. Burası soğuk olmuş.
Yapmıyor.
Metin bu üçüncü yapışın sadece bu yolda.
Yapmıyor. Yalan.
Abi ciddi oğlum, gömecekler.
Aa, Krakow grubu geldi.
Ne oldu lan, bir anda herkesin enerjisi geldi.
Yemek yedim ben.
Hadi Krakow grubuna girelim.
Ha doğru. Evet.
Bak sen video açtın için herkesin enerjisi geldi biliyor musun?
Hayır, yemek de doğru ama.
Hayır, kameralar oynuyor.
Aa, herkes bana bir tek ben kestim zaten.
Dur bakayım. Herkes sustu lan. <laughs> İnsanın bu kadar kuzeyde olması çok garip bir duygu ya. Nasıl diyeyim? Bir filmde gördüğünüzde o binaları, o sokakları ne kadar etkileniyorsak gerçekte gördüğünüzde emin olun daha çok etkileniyorsunuz. Hele ki o şehirde birkaç gün zaman geçirme şansınız olursa, ki biz gelip bir gün iki gün kalıp dönüyoruz. Bu yüzden de koştur koştur oraya görelim, buraya görelim. Hadi biraz daha ara sokak gezelim falan derken gün bitiyor. Ama burada ne bileyim restoranları, kafeleri denemek de var. İnsanlarla tanışmak da var.
Yani yapacak çok şey var aslında. Bütün şehrin, ülkenin güzelliği dışında. Umarım isteyen herkese nasip olur. Stockholm, Kopenhag'dan çok daha farklı bir şehir. Yani Kopenhag tamamen bir turist şehri olmuş vaziyette. Çünkü Danimarkalı'dan çok yabancı görüyorsunuz. Özellikle İspanyol, Fransız, Hintli, Türk belki. Stockholm tamamen native bir yer. Sadece burada da göçmenler, sığınmacılar çok fazla varmış. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Kopenhag'da da bu vardı. Genelde McDonald's gibi, ne bileyim arka şeylerde, zor zor işlerde, pis işlerde hep böyle Hintliler, Türkler vesaire göçmenler çalışıyor. Ağır oranda demiyorum, neredeyse %100 oranda. Hani bir McDonald's'ın arka mutfağına baktığında bütün herkesi kapkara esmer insanlar görüyorsunuz. Bariz bir şekilde buranın insanların bu işlere ihtiyacı olmadığını zaten biliyoruz ama bu işleri asla yapmadığını söyleyebilirim.
Yerler kayıyor bak, hızlı çek.
Düşsene bir.
Yerler kayıyor yalnız.
Dur, olmadı dur.
<laughs>
Bir daha, bir daha.
Duramıyorum.
Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. Elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırmayacak. Anlıyor musun?
Dur oğlum dur, yapma.
Yürü seni.
Ve en iyi Oscar erkek oyuncu ödülü Metin'e gidiyor. Bravo.
Helal olsun.
Nasıl ama oyunculuk var değil mi? Ufak ışık var yani.
Doğru konuşayım mı?
Bir sikim olmaz.
Ya terbiyesizsin ya. Sansür uygula buralara hadi.
Yok.
Bip. Ben Metin konuştukça bipleyeyim mi arkadan? Ay saçıma ne olmuş?
Asıl senin büyüklerden duyulmayabilir. Şimdi burayı da sansürlersin herhalde.
Saçıma bir şeyler olmuş.
Niye? <laughs> Şöyle bir profil ver.
Geçen kadar.
<laughs> Profil ver. Yandan.
Üşümek mi, imaj mı dersiniz? Tabii ki de.
Bakar mısın? İmaj.
Hayır.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kendini hazırla.
Uçurumun dibi cam olabilir. Vay be.
Ben sırt baskılı sivit giydim.
Ya anam.
Neden yaptın bunu? İntikam alınacağını bile bile niye yaptın bunu?
Alma bunu.
Görürsün. Bu video kapanır.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Lütfen yapma. Bir de yürüme enerjisi olmayan kıza bakar mısınız <laughs> Allah aşkına?
Şapkam yok. Evet, bu kız sabahtan akşama kadar tutuyor bir yerde.
Oo, telefon düşüyor.
Eldivenim var zaten.
Nasıl be?
Niye kullanmıyorsun var olanı?
Gel bir tane.
Amele gibi bana taşıttırıyorsun. Senin için getirdim o eldiveni. İki eldiven kaç gram olabilir? <laughs> Hayır, üşümüyor ellerim. Elin de götün de donsun. Tamam.
Küfür etti.
Burada da şey yap. Bip koy.
Bip.
Hayır, bip koy. Intense müzik sonra.
Yapma ya.
Metin'in ne suçu var ya bu çocuğun?
Yalnız ben de
<laughs>
Cayır cayır vururum bak. Beni kızdırma.
Beni vuramazsın.
Biraz da İsveç'in market fiyatlarına bakalım. Burada muzlar var. 30 kron yaklaşık 3 euro. Açık büfe tarzında çok şık bir büfe var. Makarnalar, tavuklar vesaire. Arkalı önlü. Hazır yiyecekler var. Bazıları pişmiş tavuk gibi. Burada kalamar var mesela. Buna da 7 euro demiş. Ketçaplar, mayonezler vesaire 2,5-3 euro civarında. Zeytinyağı da yaklaşık 5,5 euro civarı. Onlu bir yumurta yaklaşık yine 3 euro. Bu kadar çeşitli bir market hiç görmemiştim. Çeşitlilik anlamında mükemmel bir yer diyebilirim. Yani <laughs> seviyorlar bu hayatı. Biralara geldik. Altılı Carlsberg yaklaşık 6-7 euro civarında. Altılı Falcon adında bir bira yaklaşık 3,5 euro. Alım gücü çok yüksek ama harbiden çok pahalı bir şehir. Çok pahalı bir ülke. Ya bu insanların zaten ortalama maaşları 4000-5000 euroya denk geldiği için Avrupa'ya göre fiyatlar yüksek olmasına rağmen alım güçleri de neredeyse 1,5 kat daha güçlüler. Yine hazır tabakların olduğu hem lezzetli hem şık denendi. Bir reyon daha. Her anlamda balık, et, süt, yumurta, kısır bile var. Ve gördüğünüz gibi Polonya'da da olduğu gibi normal kasalardan çok otomatik kasalar var. Direkt okutup ödüyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bence çok pratik bir sistem. Ha, ne oldu?
Yorgunluk var.
Derbeder görünüyorsun zaten.
Derbeder. Kimseye bırakmamış. Kim kimi sever acaba?
Oo, çok güzel ya. İnanılmaz.
I bakgrunden.
Burası Avrupa'da en eski korunan Old Town'muş. 1270'lerden beri bu tarihi yapıyı korumayı başarmışlar.
Ne oluyor burada?
Vallahi çekme.
Star.
Saçmalama. Bak.
Kanka koyacak hali yok ya videoya adam.
Bilmiyorum, belli olmaz bura.
<laughs>
Ali oraları falan sakın koyma.
Günaydın.
Uyuyor.
Kanala like atmayı abone.
<laughs> Videoyu beğenmiyorsunuz diye kızın haline bakar mısınız?
Arkadaşlar lütfen bakın ya.
Çanı açın. Şu bildirimleri açın. Beğenin arkadaşlar. O kadar ağladım. İşte her zaman gülmüyorum.
Biri arıyor seni.
<laughs> Ağlarken.
Önceden
Yani ağlıyorum şimdi. Niye video çekiyor? Maşallah para gidiyor.
Ağladık, ne oldu?
ağlayan izlenme yapar belki.
Para.
Seni şimdi şeye koyacağım küçük resme böyle. Stockholm'de başımıza ne geldi? Irkçılığa uğradık.
Anne, o yüzden değil.
Arkadaşlar ben öldüm. Uzaktan bak.
Arkadaşlar ne yapsın lan?
Bak göz uzaktan.
Beyza'ya söylüyor. Beyza izliyor çünkü bunları sadece.
Görüyorsunuz.
Şey yazarım ben de, Asmi'nin kanalından geldim.
Görüyorsunuz değil mi? İzlenmiyor. İzlenmiyor diyorlar. <laughs>
Ben merak etme, ben senin reklamını yapacağım.
Bir gün kanalının patlayacağına olan inancım tam Ali.
Ciddi misin?
Sen devam et.
Ver motivasyonu şimdi. Tekrardan.
O şeyi bekliyor.
Bir gün ünlü olacaksın.
1000 takipçi, 1000 abone.
Buna söyle buna.
Olacak kız. <laughs>
Ama o gün hangi gün?
Ali panlarımı çektin mi?
Yaklaştır.
Metin uyuma, kalkıyoruz.
45 euro.
Saçmalama.
Daha mı az?
427 TL. Çok üzüldüm çocuğa gerçekten.
Evet ya, ben de.
Çok mu üzüldün? Senin...
Sen ne ara gördün de üzüldün çocuğu?
Ya ne bileyim, üzülüyorum işte ya.
<laughs>
<laughs> Videoyu mu çekiyorsun?
Sen...
Diyorum ki Tanrı İstanbul'u görmeyen İsveçlilere Stockholm'u göndermiş.
Ne konuşuyorsun? Abi bir şey diyeyim mi gerçekten?
Baksana Karaköy değil mi burası?
<laughs> Evet. Bir de şey, arkadan gözüken Çamlıca Camisi.
Harbiden. Gerçekten Galata'mız da var orada.
<laughs> Evet. Vinçler falan tam İstanbul ya burası.
Çok benzedi ya. Ve niyeyse hoşuma gitti şey. Suriyeliler öncesi İstanbul gibi biraz.
<laughs> Evet. Modern İstanbul.
Vay be. Şimdiye kadar kısımlar mimariye doyurmuştu da. Bu canlılık hoşuma gitti. Normalde sevmezdim. Stockholm birçok farklı adanın üstüne kurulmuş büyük bir şehir. 2 milyon nüfusu olan ve artı sığınmacıları olan bir şehir. Haritada en yoğun görünen adaya geldik. Bu adada genelde evler, iş yerleri, yine güzel restoranlar, kafeler de tabii çok var. Ama İstanbul'un Karaköy tarafına benzeyen kısımları falan var. Buraya bağlanan nokta da Galata'ya çok benziyordu. Stockholm bence çok güzel bir şehir. Tam bir şehir yani. Gerçekten tam bir şehir. Kesinlikle Erasmus'lulara öneririm ama havalimanından şehre geçişin pahalı olduğunu da bilin. Enerjiniz yerinde ha? Enerjin yerinde mi?
Yerinde.
Ağlamak yok artık. Söz ver.
Veremem. <laughs> Ben ağlak bir insanım. Her an her yerde ağlayabilirim.
İbadetin gizlisi vakti
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Camiye.
Stockholm Cami. Burada yatsak ne güzel olur. Kıl namazını. Yatsı. Evet, evsizler çetesi.
<laughs> Vallahi şu an tam evsiz.
<laughs> Şuna bak ya. Nereye gidiyoruz Beyza biliyor musun?
Tren istasyonuna gidip acaba bizi dışarı kovacaklar mı kapanırken diye denemeye gidiyoruz.
Evimizi.
Çünkü kalacak yerimiz yok. <laughs> Kovarlarsa da 24 saat açık bir Burger King bulduk, orada kalacağız.
Burada bir tane İskandinavya gazimiz var. Ne söylemek istersin videoda kendine?
2. Bir daha olsa bir daha yapardım.
<laughs>
Ama iptalim yani ben şu an. Yapar mıydın bir daha olsa? Yaparım. Ben bir daha gelirim buraya bu arada.
Ney? Ben de gelirim.
Ha, ben şu yaşadıklarımızdan bahsediyorum.
Ne yaşadık ki?
Ayaklarım biraz canımı sıktı ama aldım.
Stockholm'u ilk gördüğümde o caddeyi görünce biraz şey sandım.
Sevindim.
Dandik bir şey sandım da.
İstanbul değil mi burası Ali? Bilmiyorum, bana tanıdık
Yok be.
Bence çok İstanbul havası var
geldi.
İstanbul'da buradaki 200 tane güzel binanın 10 tanesi anca vardır.
burada.
Ama şeyden bahsediyorum. Bir hani aurası var ya böyle.
Bazı yerleri evet, bazı yerleri direkt İstanbul. Aynen.
Bence çok
O ikinci ada mesela İstanbul'a çok şey andırıyordu.
evet. Galata'nın orasıydı ya eskiden.
Aynen.